Cenab-ı Hak görülmek sıfatıyla tecelli ederken, Allah görülmek sıfatıyla, görünme sıfatıyla tecelli ederken hiçbir kimse ve hiçbir şeyin görmesi onu tam olarak ihata edemez. Hiçbir kimse dediğim insanlar. Hiçbir şey dediğimde şunu iyi anlayın. Diğer varlıklar var. Cinni taifesi gibi. Başka perdelerdeki yaşayan varlıklar gibi. O varlık, onları ben böyle bir şey olarak nitelendiriyorum. Yani bu sözümün nereye gittiğini bilmiş olun. Yani eşyayı nitelendirmiyorum, masayı nitelendirmiyorum. Başka perdelerde değişik varlıklar var. İsimlendirmek, onları isimlendirmekte zorluk çekilen. Çünkü böyle pırrt geçip gidiyorlar. Kimsin nesin bile diyemiyorsun. Bakıyorsun başlıyorlar tavaf etmeye, Allah'ı zikretmeye. Yani o kimsin nesin deme noktasında olmuyorsun. Böyle tecelliyatlar olur. E böyle bir kısmı insana benziyor, bir kısmı insana benzemiyor. Değişik değişik varlıklar. Onları ben hiçbir şey olarak nitelendiriyorum. Hiçbir şey. Evet. Allah görülmekle kendisini vasıflandırırken hiçbir kimse ve hiçbir şey görme noktasında onu tam olarak ihata etmesi mümkün değildir. Bu ara derslerde çok konuşuyoruz ya, bilmekle, bilinmekle alakalı. Bilinmekle alakalı da hani Allah bilinmezdi, bilinmekliği istedi. Burada bilinmekliği istedi dediğimizde bilinmekliği de hiçbir kimse ve hiçbir şey tam olarak ihata edemez. Şimdi bilinmeklikte ihata edemedi, görünmekte değil. Görünmekten buraya çıktık şimdi. Normalde görünmekten bilinmekliğe çıktık. Bilinmeklikte de tam olarak ihata edemez. Mümkün değil. Çünkü e, bir kimse bilinmekliği ihata ettim dediğinde Allah'a sınır çizdi bilinmeklikle alakalı. Neden? Kendi sınırıyla sınırlandırdı onu. Allah yaratmış olduğu hiçbir şeyin sınırıyla sınırlanmaz. Bu mümkün değil. Bilinmeklikle de alakalı Allah hiç kimsenin bilgisiyle de sınırlı değildir.
Onun neyse kabı, onun o kadardır. Onun bildiği. Neyse ilmi o kadardır. Veya ne, ne kadarsa tecelliyatı o kadardır. O yüzden ne zahiri ilmimizle ne kalbi ilmimizle, yani manevi ilmimizle biz Allah'ı bilme ve görme noktasında ihata edemeyiz. Komplesine erişemeyiz. Ancak fena oluruz orada. O da bizim fenamızdır. O da müteşabihtir.